Tolga Çevik ve İbrahim Büyükak'tan aile komedisi Kalender Pide. Tolga Çevik'in canlandırdığı Kalender'in son zamanlarda işleri hiç de iyi gitmiyor. Ardından dükkanın satışa çıkarıldığını öğrendiği an ikonik bir sahneyle Öcü ile tanışıyor. Öcü de İbrahim Büyükak'ın canlandırdığı İstanbul'da yalnız yaşamaya çalışan bir kurye. Yolları kesiştikten sonra işleri düzeltip dükkanı almaya çalışıyorlar. Oyunculuk kısmına gelirsek tabii ki Tolga Çevik'i izlemek her zaman çok keyifli oluyor. Bu filmde de aynı hissi yaşadım. Yaşlı sempatik baba rolü çok yakışmış. Keşke Tolga Çevik'in başrolde olduğu daha çok film izleyebilsek. İbrahim Büyükak'ın da dükkanın satılmaması için ortaya çıkardığı absürt fikirler ve onları sunması keyifliydi. Sadece izlediğim diğer rollerinde karaktere daha çok ısınıyordum. Bu filmde öyle hissettirmedi. Ancak hikaye açısından zayıf bulduğum bir film oldu. Normalde İbrahim Büyükak'ın kalemini çok seviyorum. Fakat bu filmde eksik gidik yerler fazlasıyla vardı. Diyalog ve ilişki gelişimlerinin bu kadar zayıf olduğu bir İbrahim Büyükak senaryosunu ilk defa izledim. Özellikle final sahnesi neredeyse yok gibiydi ve bu kısımda üzücüydü. Ancak 30. dakikadan sonra hikayeye odaklanmayıp komik sahnelerine güldüğünüz bir skeç gibi izlerseniz daha çok keyif alırsınız. Sonuç olarak başroller sayesinde izlenebilir bir film olduğunu söyleyebilirim. Bizim filme puanımız da 5.5. Bu filmi izlediyseniz sizin de aşağıda yorumlarınızı merak ediyorum. CineFrex'i takip etmeyi unutmayın. Daha çok karşılaşacağız.